Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda neler olacak? E, biliyorsunuz son videomda Atakan'dan ala ve çok güzel arka tepe, e, siyah beyaz ala erkek ve e, peleyi getirdim dostlar. Arap peleyi. Şimdi Arap peleyi eşleyeceğim dostlar. Ona bir dişi de getirdim. E, bu videomuzda onları göstereceğim size. Balkondaki kuşları çektim. Alayı da eşledim dostlarım. E, onu da videonun arasına ekleyeceğim dostlar. E, onun haricinde bu kümesimizde ufak tefek problemler oldu. Yumurta ile ilgili problemler. E, o problemlerden bahsedeceğim size. Şöyle bir kümesimizi açalım. Bu arada e, Instagram'da da paylaşmıştım e, yumurtaların nasıl şey olduğunu. Ben Instagram'da anlık gelişmeleri Instagram'da paylaşıyorum dostlar. O yüzden mutlaka Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben de kümesi şu anda sizlerle açtım. Şimdi burada ne oldu dostlarım? Instagram'da anlatmıştım. Ee, YouTube'da da bahsedeyim. Ee, Boz'la, e, dişi sabunimizle yeşil mavi boncuk Arap'ımızın yumurtaları şurada kırıldı dostlarım. Ee, ön tepe mavi ile orijinal Arap erkeğimizin yumurtaları da şu köşede kırıldı maalesef. Ee, kavga mı ettiler artık ne oldu? Ee, ama kırıldı dostlarım. Aslında e, kümesin düzenini e, bir dokunuşlar yapmak istiyorum. Aklımdakini söyleyeyim dostlarım. E, bu folluklar iki parça. İki parça iki sıradan oluşuyor dostlarım. Yani bir parçada şu iki sıra var. Şöyle iki parça halinde e, bir kat alta alayım diyorum follukları. Ama şöyle bir durum var dostlarım. E, şimdi burada efsane takımımız var biliyorsunuz. Miski ile dumanlı. Follukları alta alırsam eğer bunların yumurtaları can tutmuş. Burada bakın Miski Baba yumurtaya yatıyor biliyorsunuz. Bunların altından dumanlar, çakmaklar oynattık. Dumanlarımızı, çakmaklarımızın anne babası bunlar. O can tutmuş yumurtaları riske atacağım dostlarım. Aşağıya alırsam eğer ben şu anda ne olacak biliyor musunuz? Burası aşağıya inince bunlar bir üst kata çıkacak. E, bu sefer de bunların bir üst katta sabun ile yeşil mavi boncuk Arap'ın. Orada kavga edip o yumurtaları da kırma riskleri var. Ben de kıyamıyorum. Bu kuşları üretmek istiyorum dostlarım. O yüzden şimdilik dokunmama kararı aldım. E, Aşağıda da şöyle bir şey oldu dostlar. Aşağıda da şöyle bir şey oldu. Şimdi kuşları dışarı açmadan onu anlatayım. Ondan sonra kuşları dışarı açacağız dostlarım. Arap Baba, Arap Baba'ya biz şu dişiyi girdik ya torununu. Şimdi şu dişi miskiyi de biliyorsunuz bu erkek kaplama miskimizin şunun kız kardeşi dostlarım. Aynı kandan. Bu dişi miskiyi de çakmakla erkeğimize girmiştik biliyorsunuz. Arap Baba iki dişiyi de aldı dostlarım. İki dişiyle de eş aldı. Yani hem ona vurduğumuz Arap dişiyi de hem de bu dişi miskiyle eş aldı. Burayı da komple esir aldı dostlarım. Çakmaklıyı normalde buraya sokmuyor. Bakmayın şu an Arap Baba yumurtada yattığı için çakmaklı buralarda gezebiliyor. Normalde çakmaklı hep bu üst sineklerde duruyor. Çakmaklıyı aşağı hiçbir şekilde yaklaştırmıyor.
Ee, ve bunun sonucunda da <laughs> iki dişi buraya iki, e, ikişer tane yumurta bırakarak burada dört tane yumurta var dostlarım. Trajikomik bir durum oldu. Ee, Arap baba iki dişiyle beraber orada dört tane yumurtaya yatıyorlar. Şimdi üstteki yumurtalar can tuttu ama bu Arap babanın altındaki dört tane yumurtaya bakacağım dostlarım. İnşallah hani bir çifti can tutmamıştır. Ya atıyorum misal diyorum. E, miskiden olan yumurtalar inşallah can tutmamıştır. Çünkü iki tanesini almam gerekiyor oradan. E, çift yavru büyüsünler. Oldu da bakacağım can tuttuysalar eğer e, diyelim orijinal Arap'ımızla ön teve mavimiz yumurta yaptı ya. Onları yumurtalarını çekip oradan iki tane koyacağım. Veya dişi sabunimizle bununla yeşil mavi boncuk Arap'ımız. Evet, şimdi aşağı indiler. Onlar yumurta yaparsa onların altına çekeceğim dostlarım. Kendi yumurtalarını alacağım, sahte koyacağım. Ee, o yumurtalardan çekeceğim. Öyle bir ayarlamalar çekmeye çalışacağım. Ona birazdan bakacağım dostlarım. Şimdi kuşlar artık e, acıktılar, çıkmak da istiyorlar. Zeyno da oradan pusuya yatmış. Masum rolleri oynuyor. Zeyna, kuşları açacağım bak, tamam mı? Ee, beyaz erkeği iyice makasladım. O yüzden e, bize aksiyon yaşatmayacaktır diye umuyorum. Şimdi kuşlar hem acıkmışlar hem de onları bir dışarı alalım dostlarım. Şimdi dört yumurtayı göstereceğim size. Ee, ondan sonra da Pele'ye getirdiğim eşiyle Pele'yi kümese bırakacağım dostlarım. Onları size yakından göstereceğim. Ee, Pele gerçekten güzel bir kuş dostlarım. Gel. Gel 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 gel. Şöyle kuşlar yayılsınlar. Ee, yem atalım onlara dostlarım. Çıkmaktan çekinenler de çıksınlar şöyle. Gel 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 gel. Bakın beyaz erkek artık bu kadar uçabiliyor. <laughs> Makasını ayarladım onun dostlarım. Zaten alt folluğu eş almış. Evet, ön teve mavi dişimiz çıktı. Onun eşi orijinal Arap erkeğimiz çıktı. O Arap erkek var ya dostlarım. Ön teve mavinin eşi var ya. Hiç uçmadı biliyor musunuz? Hiç uçmadan o hayvan. Yani şu an yeme daldı. O şu an yumurtada, yumurtaya kovalıyor eşini aslında ensede. Ee, yemiyor. Ya bakın şu. Şöyle iyice yakınlaştırayım. Hiç uçmadan kümes oyunu söktü dostlarım. Ve onun kas, kız kardeşi olan şu dişi dumanlımız da öyle. Bu kuşlar hiç uçmadan taklayı çevirdiler. Yani bunların kanları böyle dostlarım Araplarımızın. Yani biliyorsunuz dişi dumanlımız orijinal Araplardan, o Arap babanın orijinal eşinden kızı dostlar. Bunlar böyle nadiren dumanlı kirli veriyor. Ben bu dişiyi direkt damızlığa ayırmıştım. Ahmet abim bana o şekilde tavsiye etmişti. Hiç uçurma önderim, Arapları gördün zaten demişti. Dumanlı kirli çıkanı hiç uçurma, direkt damızlık yap demişti. İyi ki de söylemiş gerçekten. O dişimizi damızlık yaptım. Bakın eşi de zaten yanında kaplama erkek miski. Altlarından çok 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 güzel yavrular aldık dostlarım. Şu çakmaklı da onların yavrularından biri işte. Ha, şimdi bunları ben ne yapacağım biliyor musunuz dostlar? Bu ikisini götüreceğim. Bu ikisi balkona gidecek. Çünkü biz bunu, burada bunları eşleyemedik. Olmadı yani. Yukarıda, yukarı çıkamıyorlar. Altta kalınca Arap baba bunların eşleme şeyini bozdu falan. Ee, maalesef olmadı. Onları balkonda üretmeye çalışacağım dostlarım. Balkonda da çok yerimiz yok ama bir şekilde ayarlamaya çalışacağım dostlarım. Şimdi o koliden e, Pele ile eşini çıkaracağım. Giderken de e, çakmaklı erkekle dişi miskiyi balkona götüreceğim dostlarım. Aynı kolye koyup. Şimdi şöyle yapalım. Şu yumurtaları merak ediyorum. Can tutmuş mu diye bakmam lazım. Videoyu durduracağım. Flaşı açacağım dostlarım.
Az önce de anlattığım gibi biliyorsunuz burada dört tane yumurta var. Şunları bir kontrol edeyim. E, hemen videoma devam ediyorum. Dostlarım şimdi kontrolümü yaptım. E, yumurtaların üç tanesi can tutmuş. Bir tanesinde can yok. Zeyna. Bakın sakın ha, sakın daldım bak. Bir yaramazlık yapmıyorsun değil mi aşkım? Biliyorsun bak. Sana nasıl kızacağımı biliyorsun. Öyle bir hata yapmazsın biliyorum. Dostlarım şunların yemi bitmiş. Şu boş olan yumurtayı şuraya bir koyayım. Hatta Zeyna'nın şeyine koyacağım. <laughs> Zeyna bunu yesin dostlar. Çok seviyor yumurtayı. Şöyle boş yumurta çünkü o dostlarım. Yani tohumlanmamış. Şimdi devam edeceğim, anlatacağım. Şunlara biraz daha yem atalım. Gel. Alın bakalım. Dostlarım yumurtaların üç tanesi can tutmuş. Bir tanesi can tutmamış. Muhtemelen dişilerden birinin biri tuttu biri tutmadı. Birinin de ikisi de tuttu. Yani tam tohumlanmış. Biri e, tam tohumlayamamış. Dişinin biri tam tohumlanamadığı için bir yumurtanın biri boş çıkmış. Daha iyi oldu dostlarım. Şimdi bu üç yumurtaya ben bunu Arap babayı yatırmaya devam edeceğim. üç yumurtaya Arap baba yatmaya devam edecek. O yavrulardan birinde belki üç yavru da aslında benim takviyemle üç yavru da büyüyebilir. Her gün takviyelersem mayadan sonra tabii ki. Mayayı anne babadan alacak yavru. üç yavru da anne baba yem kusmaya başladığında ben de takviye yaparsam aslında üç yavruyu da büyütebiliriz. Anne babası ve ben. Bakalım dostlarım böyle bir şeyler var. Dediğim gibi aslında follukları aşağıya kaydırma. Yani altı folluklu olacak şekilde üstte de bir pay kalacak şekilde dostlarım. Yani şu folluk olan yer boşa çıkmış olacak. E, follukları aşağı kaydırma planım var ama şurası da kirlenmiş ya. Şunu temizleyelim. Efsane takımımızın yumurtalarının etrafı heh, pislik olmuş. Dediğim gibi şu yumurtalara kıyma, kıyamadığım için dostlarım can tutmuş. Aşağıdakiler de can tutmuş. Çünkü bunları riske atarız dostlar. O yüzden kümesin düzenine şimdilik dokunmuyorum. Ee, şeyi yapacağım ama dostlar. Şu Instagram'da anlatmıştım. Şu tünekler var ya. O tünekler bize biraz sıkıntı oluyor. Çünkü böyle yol gibi kullanıyor. Kuş mesela burada bir folluğu tutuyor ya. Bu sıraya kimseyi sokmuyor. Yani bu hatalı oldu. Bunu baştan düşünemedik dostlarım. Ya bunları böyle şuralardan keseceğim. Ufak ufak tünekler koyacağım. Zaten ben aslında o şekilde istemiştim kümesi yapan ustadan. Gökhan Usta'dan aslında onu tarif etmeye çalışmıştım. O sağ olsun dostlarım daha güzelini yaptı aslında. Daha çok malzeme harcayarak daha güzel görselli bir sistem yaptı ama bizim kullanışımıza uymadı dostlarım. Ya şuralardan şöyle ufak ufak ufaltıp koyacağım. Bir tane tünek kadar şunlar gibi düşünün. Ufak bir şey. Ki anne baba yavruya rahat kusabilsin diye. Ya da şu araları şöyle kapatacağım dostlarım. Onu bilmiyorum. Düşüneceğim çünkü e, bu şekilde sıkıntı oluyor. Dediğim gibi kuş o sırayı komple sahipleniyor dostlar. Şimdi balkonda bir eşleme yaptım. Alayı eşledim dostlarım. Onu görelim. Balkondaki kuşları görelim. Videomuza tekrar devam ediyoruz. Evet dostlarım. Balkondaki damızlık kümesimizdeyiz. Şöyle buradaki kuşlarımıza bir bakalım. Şimdi bir eşleme de yapacağız dostlar. Şu yemini şuraya da yiyeyim. Evet. Bakın geçen hafta eşe attığımız Atakan'ın hediyesi olan boz dumanlı kula erkekle e, dişi Arap böyle çok güzel eş aldılar dostlar. Bunlar böyle bu katta. Şimdi buraya bir çift daha kuş koyacağım dostlarım. Güzel bir eşleme daha yapacağız orada. Bakın aşağıya bakın neler var. Atakan'dan gelen ala erkek. Bakın Pele orada kızıştırıyor ama biz Pele'yi farklı bir eşleme yapacağız dostlar. Onu zaten bu videoda göreceksiniz. Şöyle bakın diğer kuşlarımız da burada. Junior. Junior. Ne yapıyorsun oğlum? Junior hiç susmuyor da şimdi kümesin kapısını açınca yani dışarıya odaklandı dostlar. Yani Junior normalde hiç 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 susmuyor. Bakın böyle stres yapınca ufak tefek kafayı da çeviriyor ama durumları iyi dostlar. Yani biliyorsunuz sallabaş geçirdi. Burada üç kuşumuz sallabaş geçirmiş kuş dostlarım. Bu Junior erkek. Şu orijinal e, dişimiz Arap dişi. Bir de şuradaki beyaz. Şimdi burada bir eşleme yapacağız dostlarım. E, şöyle dikkatlice sulukları da yeni yıkadım bu arada, böyle tertemiz. E, şöyle dikkatlice alacağım ama nasıl alacağım? E, bir bakalım dostlar. Bir saniye. Evet dostlarım, sallabaştan çıkan beyaz dişimizle şöyle onu şuraya doğru bırakayım. Diğerini alırken çıkıp mıkmasın. Evet. Görüyorsunuz böyle güzel bir e, beyaz arka tepe dişimiz dostlar. Ona tabii ki şu kuşu alayım dostlarım. Ala erkeği vuracağım. Bir saniye şu kuşu alayım. Evet dostlarım, e, beyazımıza şöyle Atakan'ın bize hediye ettiği ala erkek. Dostlarım, e, alanın soyunu şeyini bilmiyoruz. Oyun bilgisini bilmiyoruz. Bu tamamen e, siz takipçilerimiz böyle ala getir ala getir diyen kardeşlerimiz, takipçilerimiz vardı. E, tamamen böyle renk eşlemesi. E, burada inşallah ala yavrular almayı hedefliyoruz. E, sizce ala yavrular gelecek mi? Şöyle şu beyaz dişi onun yanına koyayım da öyle bir bakalım. Geç geç geç. Beyazlar çok ürkek biliyorsunuz bizim. Bak ya. La oğlum ya. Şunun yanına bir geç daha. Gel buraya. Gel. Dur orada, dur orada, dur. Dur orada. La dur orada, dur dur. Heh. Yabanlık yapma ya. Allah'ım ya Rabbim, evet. Şöyle dostlarım, çok güzel bir eşleme oldu. Sizin de gördüğünüz gibi harika bir eşleme oldu dostlar. İnşallah bunlardan ala yavrular almayı düşünüyoruz. Hani bu renk eşlemesi oldu. E, tabii ki yavruları uçuracağız, bakacağız. Ala erkek oyunlu. E, beyazlarımız da oyunlu biliyorsunuz. Bu beyazın kardeşleri Atakan da oynadı dostlarım. E, güzel ala yavrular çıkacağını düşünüyorum. İnşallah tutarkan. E, rengi ala olsun da oyununa bakacağız dostlarım. Oyunu, yani oyununu da isteriz ama e, tamamen bakıp göreceğiz dostlar. Bakın diğerleri de şurada. E, burası bunlara çok rahat yeter biliyorsunuz. Bir takım kuşa iki folluk yeterli dostlarım. E, burada da bir takım kuşa iki folluk düşüyor. E, biraz kavga ederler. Birkaç gün bir şeyler olur. Ama alışırlar dostlarım. E, burası iki takım kuş için çok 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 ideal. E, şimdi Pele'yi götüreceğim. Pele'yle vuracağım kuşu garaja götüreceğim dostlarım. O zaten bu videonun içerisinde olacak. E, kalan kuşlarımız da bu şekilde. Şimdi hava kararmadan dostlar iş yerindeki kümesimize yetişelim. E, orada da videomuza devam edelim dostlarım.
Evet dostlarım, balkondaki kuşlarımızı da gördükten sonra şimdi yeni eşlememiz, e, efsane eşleme, harika eşlemeyi kümese bırakacağım. İnşallah peleyi de kaçırmayız ya. Dostlarım makas var. Tamam, ben peleyi biraz makaslamam lazım önce. Hemen videoma devam ediyorum. Tamam, peleyi ayarladım dostlarım. Pelenin kanatlarını şimdi e, kuşu daha koyarken kaçırma riskimiz vardı. Hiç gerek yok. Kanatları tam çünkü pelenin bir de çok oyunlu, çok perdahlı bir hayvan. Evet dostlarım, namı değer Pele. Gerçekten çok güzel bir kuş. Şöyle maşallahınız hayırlı olsunuzu alırız dostlarım. Yani şimdi ona eşleyeceğim, kuşu çıkaracağım. Lan işte yumurtalardan uzak dur lan. Şimdi dostlarım, bakalım hangi kuşu tahmin ediyordunuz? Tabii ki dostlar ona şöyle Ceyhun abinin bize hediyesi olan, çok güzel oyunları olan, beyaz soyundan hediyesi olan dostlarım, dişi beyazı eşleyeceğim. Böyle güzel bir eşleme olmuş oldu. Ceyhun abiyle muhabbet ederken de bunun dişi çıktığını falan söyledim ya dostlarım. Onu normal hediye ederken erkek diye düşünüyordu. Dişi çıktığını söylediğimde de ona güzel böyle bir perdahlı Pele tarzında dedi bir erkek vuralım falan dedi. Ben Pele tarzında değil, Pele'nin ta kendisini <laughs> getirdim dostlarım ve ona vurdum. Bu ona sürpriz olacak, onun haberi yok. Biliyorum ki bunu gördüğü anda bana yazacak veya arayacak beni. Mutlu olacak çünkü Pele tarzında bir erkek girelim falan demişti. Böyle hani sert, sıkı bir hayvan girelim demişti. Pele'yi o da beğeniyordu. Pele gerçekten güzel bir kuş. Dişi de çok güzel dostlarım. İnşallah bunları burada üretebiliriz. Bakalım. E, gerekli hamleleri yapacağım. E, onları mesela iki üç gün folluğa kapatacağım. Orada benim ızgaralarım var. Onlarla iki üç gün folluğa kapatacağım. E, elimden geldiğince eş tutmalarını sağlayacağım. Güzel bir şekilde eşleşmelerini imkan sunacağım dostlarım. İnşallah üst katlara da çıkabilirler. Pele'yi fazla aşırı makaslamadım. E, riskli aslında. Bu, diyelim yere açtığımda rüzgar falan vurursa e, bu arkalara, yanlara düşme ihtimali olur ama e, yukarıları kullanabilsinler diye fazla da makaslamadım dostlarım. Beyazın kanadı da çok fazla aşırı makaslı değil. İnşallah güzelce yuvalarını tutup yumurtalarını e, yaparlar dostlarım. Bakalım, nasip kısmet diyelim. E, kuşlar yeterince yayıldılar. Hatta nerelere gittiler. <laughs> Lan gelin buraya, yumurtalarınız falan var, gelin. Şunları bir arkalayalım dostlarım. E, kümese sokalım kuşları. Ondan sonra kümeste bir yemleyelim. Bir de kümeste bakalım hepsinin durumlarına. Bak ya, hadi. Pis, pis, pis. Geç. Zeyna hayır, sen değil, sen değil, sen değil. Zeyna da benimle beraber kuşları arkalıyor. Hadi bakalım devam edin. Zeyna sen değil ha. Bu, onlar oyuncak değil ha. Zeyna'yı burada topla falan şununla oynatıyorum dostlarım. Şimdi bunlar da uçuşursa bunları da oyuncak salıp havada yakalamasın. <laughs> Topu falan havada yakalatıyorum ya Zeyna'ya. Hayvan yani anlamaz. Kuşları arkalarken oyun niyetiyle yapıyorum falan sanar, gider havada kapar kuşu. Bakın yeşil mavi boncuk Arap da dişi sabuni.
Ee, ense, ensede dostlarım yumurtaya kovalıyor. Beyaz ensede. Yalnız beyaz dişi hala tam şey olmamış ya. Onu bir videodan sonra bir inceleyeyim bakayım ya. Onun derdini tam olarak bir bakayım. Şimdi dostlarım kümese yem bırakacağım. Yani kuşlar iyice girsinler içeri. Yumurtalar var. Yumurtaları da soğutmayalım. Ee, pele eşlememiz hayırlı olsun. Balkondaki ala beyaz eşlememiz hayırlı olsun. Dur şöyle yem atayım da hepsi rahatça girsin. Şöyle gelin bakalım. Gel. Gel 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 gel. Evet, yemimizi attık. Hadi bakalım şimdi hepsi girecek. Suları var mı? Sularına da bir bakayım dostlar. Evet, sularını tazeleyeyim. Geç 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 geç. Onlar yemini yerken hemen bir bak bak. Beyaz erkeğe bak Allah aşkına. Ya oğlum ya. Ulan hala böylesin ya. Ulan arkadaş. üç hafta oldu sen buraya geleli ya. Şu kümese nasıl alışamıyorsun ya? Geç. Folluk tutmuş. Folluk ısıtıyor. Eşini yumurtaya kovalıyor. Hala yabanilik yapıyor ya. Şu tüyü şuradan alayım. Dur, dur benim oğlum dur. Azıcık bakalım şunlara dostlarım. Ee, şimdi kuşların suyunu tazeleyeceğim. Dediğim gibi çakmaklıyla miskiyi balkona götürüyorum dostlarım. Yoksa onları burada üretemeyeceğiz. Yani sıkıntı olacak, hiç gerek yok. Ee, diğer kuşlara da sıkıntı yapmasınlar. Kendileri de sıkıntı görmesinler. Ee, öylesi daha iyi olacak dostlarım. Şimdi günü bitirdik dostlarım. Ee, çakmaklıyla miskiyi getirdim. Bir tane de suluk getirdim. Ee, suluğu niye getirdiğimi anlatacağım. Ee, önce şöyle bir buraya alayla beyaz atmıştık ya dostlarım. Şu an akşam oldu dostlarım. Eve geldim. Hava karanlık. Telefon flaşıyla çekiyorum. Alayla beyaz atmıştık. Bir bakalım durumlar nasıl. Bak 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 bak. İnşallah bu boz dumanlı da <laughs> iki dişiyle eş almaz. Biz bu alayı beyazla eş alsın diye bıraktık. Yani şimdi şuraya eşhane yapacağım dostlarım. Zaten eşhane burası. Ben şöyle yapayım. Çakmaklıyla miski buraya koyacak. Ha tamam, boz dumanlı kovuyor ya beyazı. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Ee, şey yapacağım dostlar. Sabahleyin yani o suluyu da o yüzden getirdim. Şu çakmaklıyla beyaz var ya. Onları oraya eşe kapatacaktım bir iki günlüğüne. Bunları alalım kümese. Alt kata koyacağım dostlar. Üst katta sadece iki çift kuş olacak. Şöyle Junior uyuyor. <laughs> Kuşlar uyuyorlar. Şöyle çakmaklıyı bırakacağım. Aynen. Çakmaklıyı bıraktım. Dediğim gibi hava karanlık şu anda dostlarım. Ee, şöyle bırakalım, hiç sıkıntı olmaz. Bak Junior'a bak, deli deli. Gece gece. Gece gece coştu, kuş gördü ya. Şöyle yapayım ben. Alayla beyazı yarın sabah buraya kapatayım. Bir gün orada dursunlar, iyice tutsunlar. Ondan sonra buraya alayım. Ondan sonra da çakmaklıyla miskiyi oraya eşe atacağım dostlarım. Yani kuşlara bu arada saman ayarlayacağım. Yani bu süpürge çöpü var ya dostlarım. Sarı süpürge bilirsiniz, eski klasik. Onlardan yapacağım, onu da göstereceğim size. Yani bütün kümeslerde yani çok güzel kullanışlı bir samandır o dostlar. Yani Junior delisi deliliğine devam ediyor dostlar. Yani böyle bu anları da size göstermek istedim. Yani yarın sabah alayla beyazı dediğim gibi eşe kapatacağım.
Evet dostlarım, suluğumuzu doldurdum. Şöyle kümesin kapağını açalım. Sularını da koyalım hayvanların. Yemden sonra biliyorsunuz kuşlar direkt suyunu içiyorlar. Evet. Şöyle. Dostlarım burada uçum olur tarzında e, yorum yapan takipçiler oluyor. Burada tabii ki uçum olur. Burada ben çok güzel kuş oynatırım. Biz burada şov yaparız dostlar. Mesele o değil. Mesele benim iş yerimin bahçesi olması. Anlatabiliyor muyum? Burada e, uçum olmaz dostlar. E, olmaz. Burada işimize gücümüze bakacağız. Kuşları ara ara kontrol edebiliyorum. Bu bile benim için çok büyük bir e, nimet dostlarım. Gerçekten çok güzel bir şey. E, iş yerimin önünde olmaları, gelip onun kontrollerini yapabilmem. Bakın Arap baba yumurtaya yattı. E, üç yumurtaya yatıyor. E, daha iyi oldu. Biri can tutmamış. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok dostlarım. Ama baharda dostlar, baharda uçum yeri ayarlayacağım. Allah'ın izniyle. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Aldığımız yavrulardan e, uçum yapacağız. Çünkü biliyorsunuz ben gerçekten kuş uçurmadan duramıyorum dostlarım. Beni eski takip eden, eski takipçilerim, eskiden beri takip eden dostlarımız e, iyi tanıyorlar. E, ben gerçekten e, kuş uçurmazsam e, güvercinden de keyif almıyorum. E, şimdi böyle kışın üretimlerimizi yapacağız. E, sahiplendirilecek kuşlar soranlar oluyor dostlarım. Aldığımız yavrulardan sahiplendirmeler de yaparız. E, tabii ki çoğalınca e, sahiplendirmeler de yapacağız dostlarım. Çünkü hepsine biz kesinlikle e, zaman yettiremeyiz. Beyaz dişi kötü. Beyaz dişiyi ben bir sağlam bir kontrol edeyim dostlarım. Gerekirse kuyruğunu falan da bir makaslayayım. E, biraz rahatlasın. Bir ilaç vereyim ona dostlar. Videodan sonra bir iyice bir teşhis edeyim. Bakın aynen beyaz dişide sıkıntı var. Ona bir ilaç gireyim dostlarım. İnşallah bir hastalık falan geçirmeyiz. Ee, biliyorsunuz daha önceden kötü bir hastalık da geçirdik ama yok, sıkıntı yok. Sıkıntı olacak bir durum gibi gözükmüyor. Dostlarım şimdi pele ile beyazı şöyle e, üste attım. Hem orada eş tutsunlar. E, gerekirse kapatırım. Izgaram var. Folluğa da kapatırım ama e, şimdi akşam oldu ya. E, hava kararıyor dostlarım. Şimdi onlar orada dururlar. Hem hem orada eş tutarlar şimdi bunlar. E, hem de e, yukarılara alışsınlar dostlarım. Şimdi orada bu geceyi geçirirseler kendilerini orada iyi hissedecekler. Bundan sonra hep yukarılara çıkmaya çalışacaklar. En azından şu üst solluklara falan şey yaparsalar iyi olur. Kuşlara vitamin takviyesi yaptım. Yani beyaz dişiye ilaç verdim dostlarım. Kuyruğunu makasladım. Yani videoyu kapattıktan sonra yani beyaz dişinin ilacını verdim. Kuyruğunu makasladım. İnşallah toparlar orada. Yani biraz kurumuş hayvan. Yani gerekli müdahaleleri yapacağız dostlarım. Elimden geldiğince onu kurtarmaya çalışacağım. Arap baba yumurtaya yattı. Dişi dumanlı yumurtaya yattı. Kuşlarımızın genel olarak durumları çok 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 iyi. Bu yeni eşlememize hayırlı olsun. Alırız dostlarım. Pele inme oğlum, orada dur işte. Bak yanında dişi var. Şişt. Hey dur orada. Dur orada oğlum. Pele çok güzel.
E, Ceyhun abinin beyaz da çok güzel. Bakalım. E, güzel bir eşleme oldu dostlarım. Böyle e, renkli, rengini falan da çok merak ediyorum dostlarım. E, gayet güzel oldu. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. E, bu videomuz da böyleydi. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mutlaka beğeni ve yorumlarınızı videoya bekliyorum dostlarım. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.